Doğum kontrol haplarının hormon bazlı olması sebebiyle vücudumuza birçok etkisi vardır. Ve bu doğum kontrol haplarının çoğu sentetiktir. Yani vücudumuza aslında yabancı maddelerdir. Dolayısıyla bu hapların vücudumuza ciddi yan etkileri olabilir. Başta hormonal sistem, bunun yanında kardiyovasküler sistem, damarsal sistem gibi vücudumuzun hayati önemi olan organlarında önemli etkiler yaratır. E, malum sigara zaten koroner hastalıkların en temel sebeplerinden biridir. Dolayısıyla doğum kontrol haplarıyla beraber sigara içilmesi, yani doğum kontrol hapı kullanan kişilerin aynı zamanda bir sigara bağımlılığı olması sinerjik etki yaratıp ciddi risk oluşturabilir. Bu sebeple doğum kontrol hapı kullananların mutlaka biyoeşdeğer hormon kullanması ve bunun yanında da sigarayı kesinlikle bırakılması önerilir.